Alo. Who is this? İbrahim amca emote modu aldı. Oğlum babam emote modu almayı nereden bilsin? Alın babamın modluğunu ya. <laughs> Nasıl başardım amına koyayım? Oğlum babam mı aldı cidden? Babacım gel yayında sen yap ya. Tamam açın açın, ifade modunu açın. Yanlışlıkla almıştır o. Bana mesaj atmış Instagram'dan. Demiş ki hadi koçum hayırlı olsun. Umarım gönlün ferah rahat bir şekilde yayınlarına başlar devam edersin demiş. Ben de o gurur ve o gazla geldim buraya. Dur lan arayayım babamı, merak ettim. Nasıl yapmış merak ettim. İlk atraksiyonum böyle yaşayacağım. Onun da beli tutuk. Doktora falan gitti. 4 gündür yatıyor o da. Siyatiği falan azdı. Bizim ailede kronik problem. <laughs> Açmıyor. Hem sub modu almış hem de ifade modunu almış. Bence babamın Babacım niye yayının akışına karışıyorsun ya? Sen benim yayınımda değil misin? E ama bütün şeyi banlamışsın herkesi. Bütün izleyicilerim yok artık. Ne demek saçmalama lan? <laughs> Ya ifade moduyla abone modunu almışsın da ona gülüyorduk. Ben bilmem nasıl <laughs> yapabilirsin, ben de bilmiyorum işte. Sen yayından dinleme beni, telefondan dinle. Evet, aboneler özel sohbet açmışsın. Ha kapattın mı? Tamam, sağ ol, teşekkür ederim. En iyi moderatörümsün ya. Tabii herkesi para vermeyen kimse konuşamıyor. Vallahi. <laughs> Söyle onlara diyor kafamı bozmasınlar hepsini diyor yok ederim <laughs> diyor. Niye gaza geldim bu kadar ya? <laughs> İyi tamam. İyi hadi öpüyorum sizi. Hadi sağ olasın, öpüyorum. Anneme selam söyle. Annem ne diyor arkadan? Babam yayından beni dinliyor. Böyle bir zevki var onun. Selam var hepinize. <laughs> Küçük tehditli bir şekilde. Oy oy. Evet. Ayıp oluyor ama. Ya yok oğlum, adam yanlış da yapmış işte. Aleykümselam aleykümselam.